Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Evrim bombayı patlattı. Gönüllüler takımının foyası ortaya çıktı, meğer Seda, Sude ve Yağmur'a öyle bir şey dedi ki. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da Evrim bombaları arka arkaya patlattı. Gönüllüler takımının foyasını ortaya çıkarırken, Seda'nın Sude ve Yağmur için yaptığı planları tek tek açıkladı. Ardahan'ın elenmesinin ardından açık sözlülükle her şeyi açıklayan Evrim Keklik, ağızları açık bıraktı. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Her bölümde farklı bir heyecan yaşatan Survivor All Star'da bulunan Evrim Keklik Gönüllüler takımını tek tek patlattı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmacısı Evrim, Survivor'da strateji vardır, Survivor'da doğru tarafta olmak vardır, Survivor'da insanlar kendi hikayelerini yazarlar. Başkalarının hikayelerinde yan rol olmazlar. Ya başrol olacaksın ya da buradan eleneceksin. Ben yan rol olmayı hiçbir zamana tercih etmedim. Ardahan biraz pasif kaldı. Bu yüzden gönüllüler takımında geride kaldı. Ne yapmak istediğini ben de anlayamadım, sözlerini dile getirdi. Devamında ise skandal sözlere yer vererek gönüllüler takımını resmen patlattı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor Evrim, Ardahan Uzkanbaş'ın veda etmesinin ardından, kimi zaman Seda ablalarla çok yakın oldu, kimi zaman Yasin'le yakın oldu. Kimi zaman Ayşe ve benim yanıma geldi. Hiçbir zaman kendisi olamadı. En büyük problem hiçbir tarafından güvenini kazanamadı. Bu yüzden elendi Ardahan, ben bunun için çok üzüldüm açıklamasında bulundu. Devamında ise tüm takım arkadaşlarının dağıldığını açıkladı. Seda'nın artık Sude ve Yağmur'dan koptuğunu dile getirirken, Berkan ve Anıl'ın Hikmet'ten uzak durduğunu açıkladı. Tüm takımı patlatan Evrim Keklik'in sözleri sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Birçok kişi bu sözleri tebrik etti. Evrim Adanın 3 bilinenli denklemini belli ki çözmüş, Evrim'e bayılıyorum bu sene ya, kız ne söylerse hepsi tek tek çıkıyor, yorumları arka arkaya geldi. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.